1, 2, 3, başla Fatma. Aferin sana. Hadi sen de çık Hulusi. Başla Hulusi. Oo, aferin.
Anne, anne. Bunu traktör değiştirmişsiniz.
Traktöre mi dönüştüreceğim ben bunu? Nasıl yapacağım Hulusi?
İşte.
Deneyelim mi o zaman?
Deneyelim.
Hadi bakalım deneyelim.
Anne ben yapacağım.
Hadi yap bakalım.
1, 2, 3.
Evet Hulusi. Çok güzel bir traktörün oldu anneciğim. Sür bakalım. Bu kutunun içinde neler var? Gelin bakalım çocuklar. Ne istiyorsunuz?
Çikolata.
Çikolata yok Hulusi.
Cipsi.
Cipsi de yok. Hadi bakalım.
Meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt bakıyoruz var mı? Evet. İki tane meyveli yoğurt çıktı. Sarı kornet, sarı kornet neredesin? Sarı kornet kim istiyor? İlk önce gelen alır. Evet, ilk Hulusi aldı. İkinci de Fatma oldu. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Muhammed. Aç. Hulusi. Al bakalım neymiş? Bu poşetin içinde neler var? Fatma.
Danino.
Danino. Al bakalım. Bu poşetin içinde neler var? Hulusi. Ne istiyorsun?
Doritos.
Doritos. <laughs> Al bakalım. Bu poşetin içinde neler var? Fatma.
Cipsi.
Cips. Al bakalım.
Evet.
Bu poşetin içinde neler var? Hulusi.
Şeker.
Şeker. Al bakalım şekerini. 1, 2, 3. Oo, işte geldi. 1, 2, 3. Aa, bu da geldi. Hulusi. Anneciğim bak sana neler aldım. Aç bakalım neler varmış.
Da dişli. Bir tane de dişli. Bu mısır. Bu da mısır. Bu da mısır. Bu da mısır.
Oo, ne kadar çok mısır almışız.
Bu da jelibon.
Bakalım jelibona. Çok güzel.
Bu da
Balık kraker.
bunun adı bu sütürük. Bu da dişli.
Bitti mi?
Bu da Danino.
Danino. Hulusi'nin en sevdiği. Hepsi senin. Yiyebilirsin Hulusi.